Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle pudra bir rengim var. Çok güzel Alize Angora Gold. Şöyle renk numarasını da vermek istiyorum. 363 numara renk numarası. Şurada yazıyor zaten. Tığım da her zaman olduğu gibi şöyle 4 numara. 1.60 milim. Şöyle şu tiftikli iplerden içinden çıkarınca çok takılıyor birbirine. Simli olunca çok olmuyor da tiftikli, sade tiftikli angora simsiz olunca tiftiklerle birbirine takılıyor. O biraz zor oluyor, onun için etiketimizi çıkarıyoruz. Yoksa normal iplerde çıkarmıyorum. İçinden çıkarıyorum, ipimi çekiyorum ve çok güzel ipim geliyor ama bunlarda takılma oluyor. Onun için bunu çekmiyorum. İçinden üstten alıyorum. Şöyle ipimi kenara alayım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekeyim. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor hanımlar. Her bir modelimiz için 5 zincir lazım. Yani 5 trabzan lazım bize. Biz bunun için kenarlarını ne kadar kurmak istersek artı onu yaparız. Ben kenarlarını da 5 yapacağım. Yani şöyle 5 artı 5 artı 5 o şekilde yapacağım. Ben 30 tane zincir çekeceğim. Bu benim için yeterli. Ben sadece model çıkaracağım. Çok güzel, çok şık ve kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Siz bunu saymayabilirsiniz de. Bunu gelişi güzel çekersiniz. Trabzanlarınızı yaptığınızda trabzanlarını sayarsınız. Fazla olanı zaten zincirinizi kesebilirsiniz. 30 tane yaptım. 30.'yı tuttum. 1 2 3 tane zincir çektim. İpimi doladım. Şu tuttumun hemen battım. Trabzan yaptım. İpimi doladım. Yandakine battım.
Trabzan yaptım. Şöyle tek tek batıp bir sıra ben trabzan gitmek istedim. Bu şekil ben modelimi yaptım. Siz isterseniz zincir alttaki lastiğini değişik değişik de yapabilirsiniz. İsterseniz zincirin üstüne kurabilirsiniz. İsterseniz diğer lastikler yapabilirsiniz. Diğer trabzanlar yapabilirsiniz. İstediğiniz şekil yapabilirsiniz. Ben bu şekil yapmak istedim. Ben sadece model çıkarıyorum arkadaşlar. Siz kime yapacaksanız, mesela yelek yapacaksınız, kime yapacaksınız, onun ölçüsüne göre zincirlerinizi ölçerek yapın. Onu mezurayla ölçün kişiyi, bedenini veya zincirlerinizi çekin, onun bedenine göre zincirlerinizi tutun, ölçün. Bir yeleği varsa ona tutun ve ona göre siz yeleğinizi kurun. Hanımlar, trabzanlarımı yaparken de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Ve videolarımı beğeniyorsanız da beğeni atmayı unutmayın. Ve değerli yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için çok önemli. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismimle. Pinterest'ten de yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismimle de takip edebilirsiniz. Facebook'ta da yine isterseniz takip edebilirsiniz. Orada da Ayşe Seykan olarak geçiyor. Bunları da söylemek istedim. Ve trabzanlarımızın hepsini yaptık. Bakın sonuna geldik. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. 1 zincirle beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, Ve 5 zincirimizle beraber 5 tane kenar trabzanı yaptım. Şöyle tutuyorum. Minik bir örümcek yapıyoruz. Bakın hanımlar, şöyle tekli bir örümcek, küçük olsun örümceğimiz. Şöyle buradan sayıyoruz. 1 2 3 4 atlıyoruz 5.ye. Sık iğne ile battım. Sık iğne ile battım. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1 İpimi doladım, aynı yere tekrar battım. 2 Yine ipimi doladım, aynı noktaya tekrar battım. 3 3 tane trabzan yaptık. Zincirimiz de vardı, 4 tane oldu. Hafif bir yine örümcek çekiyorum. Çok uzun çekmiyorum. 1 2 3 4 tane atlıyorum. 5.ye yine sık iğne ile battım. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 İpimi doladım, aynı yere battım. 2 İpimi doladım, aynı yere battım. 3 3 tane trabzan yaptım. Zincirim de vardı, 4. Şöyle minik bir tane örümcek yapıyorum. 1 2 3 4 atlıyorum. 5.ye sık iğne ile yine sabitledim. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Ve 3 tane trabzanımla beraber 4 tane trabzanımız, zincirimle beraber 4 trabzanım. Yine bir örümcek yapıyorum. 1 2 3 4 5. 5.ye battım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım yine. 2 ve 3 tane trabzan yaptım yine. Şöyle yine minik bir örümcek yapıyorum, ipimi doluyorum. 1 2 üçüncüye batayım. Eksiğim var burada. Siz bunu dikkate alarak biraz daha fazla yapabilirsiniz.
1 2 3 zincir çevirdim. Modelimi çevirdim. Dibindekine değil yandakine batıyorum. Dibindekine batarsak artırmış oluruz. Zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. Kenar trabzanlarımı yaptım. Yine bir örümcek çekiyorum. Tekli bir örümcek. Ve bakın ilk trabzanımızın tepesine sık iğne ile batıyoruz. 1 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı noktaya batıyorum. Bir trabzan, 2 ve 3. Zincirimizle beraber 4 trabzan oldu. Yine bir örümcek çektim. Yine sık iğne ile önüme gelen ilk trabzana batıyorum. 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Yine bir örümcek. Önüme gelen ilk trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi dolayıp aynı noktaya bir daha batıyorum. Aynı şekilde 3 trabzan yapıyoruz aynı yere. Ve yine örümcek örüyoruz. Ve yine önüme gelen ilk trabzanı. 1 2 3 zincir. İpimi doluyorum ve kenar trabzanımı yapıyorum. Örümceğimi çektim. 1 2 3 zincir çevirdim modelimi tekrar.
Kenar trabzanlarımı yaptım hanımlar. Şimdi yine bir örümcek yapıyorum. Bakın yine önüme gelen ilk trabzanın tepesine ip dolamadan sık iğne ile batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 3 sefer aynı noktaya batıp 3 tane trabzan yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Yine önüme gelen ilk trabzanı 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere örümceğimi yapıyorum. Sık iğne ile önüme gelen ilk trabzana 1 2 3 zincir, İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu şekil, çok kolay ve çok güzel tatlı bir model. Ben daha önce büyük bir parçada çalıştım sizin için. Ben şimdi onu göstermek istiyorum size hanımlar. Şöyle bakın, çok güzel bir model. Hem kolay hem hafif, yapılması da çok basit ve yani şöyle tuttuğumuzda da çok hafif duran bir model. Yazlık model.
Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.